Herkese merhabalar. Ben Fatma Özkan. Uşak Anne Çocuk Aktivite Merkezi'nin kurucusuyum. 2 yıldır Uşak'ta hizmet etmekteyim. 18 ay ve 72 ay çocuklarımızdan gelişim alanlarını desteklemek içinde bu merkezi kurmuştum. 2 yıl içerisinde neler yapıyoruz? 2 yıl içerisinde biz hafta sonları dahil olmak üzere çocuklarımızla çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Hafta sonları da atölyeler kuruyorum. <clears throat> Bugün de sonbahar atölyemiz vardı. Çocuklarımızla onları çok güzel bir şekilde hazır yaptık, eğlendik, partimizi kutladık. Ve artık Eylül ayından itibaren, yani 17 Eylül'den itibaren pazarları dahil olmak üzere açığım. Cumartesi, pazar ve hafta içleri saat 9'dan 6 arasında Uşak Halk'ın hizmetindeyim. Instagram adresim Anne Çocuk Aktivite Merkezi'nden ekleyebilirsiniz. Neler yaptığımı görebilirsiniz. Facebook'tan Uşak Anne Çocuk Aktivite Merkezi olarak oradan da izleyebilirsiniz. 2 yıl içerisinde çok ses getirdiğimi düşünüyorum. Uşak'ta ilk ve tek olduğumu söylüyorum. Hala da öyleyim. Çocuklarınızı gönül rahatlığıyla bırakabilirsiniz. Emanet edebilirsiniz. Önce Allah, sonra bana emanetler. Siz de Uşak Anne Çocuk Aktivite Merkezi'ne bekliyorum. Bu eğlenceli yeri kaçırmayın. Çocuklarımızla bol bol eğlenelim, gülelim ve etkinlikler hazırlayalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Sonbahar, yağmur yağar, sarı yapraklar yerleri kaplar. Sonbahar, rüzgar ıslık çalar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar. Sonbahar, yağmur yağar, sarı yapraklar yerleri Kaplar. Sonbahar, rüzgar ıslık çalar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar. Sonbahar, yağmur yağar. Sarı yapraklar yerleri kaplar. Sonbahar, rüzgar ıslık çalar. Geldi sonbahar. Sonbahar, yağmur yağar. Sarı yapraklar yerleri kaplar. Sonbahar, rüzgar ıslık çalar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar, yanına bir şemsiye al. Sokağa çıkarken çocuklar, çocuklar. Geldi sonbahar. Sonbahar, yağmur yağar. Sarı yapraklar yerleri kaplar.